Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Namaz dışında başımızı öne eğdirme. Rabbim, yaratılışımızı güzelleştirdiğin gibi ahlakımızı da güzelleştir. Allah'ım, bize çok sabır ver. Müslüman olarak canımızı al. Son nefesimizde kelime-i şehadet getirerek bu dünyadan göç etmeyi nasip eyle. Rabbim, bize hikmet ver. Bizi salihler arasına kat. Bizi doyurup içiren ve bizi Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamdolsun. Allah'ım, beni ve neslimi namazı devamlı kılanlardan eyle. Rabbim, sana itaat etmemizi, hayırlı ameller edebilmemizi bize nasip eyle. Rabbim, günahlarımızı rahmetinle af ve mağfiret eyle. Ölülerimize de mağfiret eyle. Yaşayanlara da hayırlar ihsan et. Amin.